Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle baktığım zaman kasma koridorunda A D C oynayacağız arkadaşlar ve baktığımızda Luban kahramanına e, dengeleme gelmiş. Bunu birlikte inceleyelim ve bakalım oyun içinde etkisi nasıl olmuş. Baktığım zaman Luban'ın pasifi normalde candan bağımsız olarak direkt vuruyordu. Artık değişiklik gelmiş buna. Önceden hedefi max canının yüzde altısına eşit fiziksel hasar verir ve yüz ila fiziksel hasar başına da bir artardı. Bu pasifiydi. Şimdi altmış yüz yirmi eşit fiziksel hasar, hedefin max canının yüzde dört buçuğu ve her yüz ila fiziksel saldırı başına yüzde bir artar. Yani, e, çok fazla bu nerflenmiş. Yani Luban artık tank hedeflere bu kadar fazla vuramayacak. Bunu görebiliriz. Zaten bundan önce de, e, nerf yemişti. Bunun videosunu da yapmıştım. Pasifine bir debuff geldi. Daha doğrusu nitelik değişimi geldi. Ama bu da daha çok debuff gibi görebiliriz. Baktığın zaman fazlaca bir düşmüş. Evet arkadaşlar, takımımıza bir göz atalım. Şuradan respect attıktan sonra Milady, Sunce, Yarya ve Libu'yu ver. Yani jungle'ımız da güzel, takımımız da güzel diyebiliriz. E, baktığımız zaman karşı tarafta Dianvi, Lady Sun, Goa, Danhong ve Lishan var. Ya bunların isimlerini nasıl söyleyebiliyorum bilmiyorum. Bazılarını yanlış söylüyorum ama olsun. Bu arada vantilatör sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Hava sıcak aga. Yanıyorsun. Şimdi baktığım zaman Luban oynamayı seviyorum ben. Kendisi çok güçlü bir A D C olduğunu düşünüyordum. Daha doğrusu rahat diğer A D C'lere göre. Ee, ama bakalım değişimden sonra, debuff'tan sonra nasıl etkilendi mi? Aslında buraya baktığın zaman bizi kim zorlar? Danhong ve Lushen Tank. Yani bunlara karşı bakalım hasarımız nasıl? Şöyle bir de şu şuraya atalım böyle lob diye. Hoppa, gördün mü? Ne kadar hasar veriyor lan. Bir diş hasar veriyor ha. Güzel güzel.
Yer çekiminin üstesinden gelecek bir yol arıyorum.
Oğlum ne oluyor sen? Ha. Luban kahramanının arkadaşlar videosunu daha önce yaptığım için şimdi rahat bir şekilde oynayacağım. Hani şey sıkıntısı olmadan şunu al kafana.
Silah sistemlerimi takdir et.
Güzel. Videoya başladım ya, gelin. Evet arkadaşlar, zil çaldı, kusura bakmayın, kapıyı açıp geldim. Şuraya bir tane daha dürtelim bunu. Gel bakayım biraz, yaklaş gel. Oo kral, yaklaş yaklaş, aynen aynen aynen. Güzel, o da güzel vuruyormuş ama arkadaşlar. Şimdi hakkını yememek lazım. İkinci yeteneği yükseltiyorum ben. Dürtme, işte itme, artık ne diyorsanız onu, e, geliştirmek için. Nerede diğeri? Aa, kaçtı. Kötü oldu. Bak şimdi o zaman biraz R yapacaksın. Ondan sonra biraz gideceksin. Böyle vuracaksın. Devam. Benim şeyde can çalma var. Sanırım onda da can çalma var. O yüzden rahat rahat takas yapabiliyor.
Bir de böyle vuracağım kafasına. Gördün? Ya Luban dürtme konusunda üstüne yok ya. Bizim takım nasıl gidiyor bakalım. Milady iki, Sunce bir. Güzel, sorun değil. Takımdan yana bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü Baba Luban oynuyor. Sen şunu al bir kafana.
Ateşleniyor.
İkinci yeteneğim gelsin, giyeceğim kafasına direkt. <clears throat> Ama jungle'ı göremiyorum. O biraz sıkıntı. Jungle'ı görsem iyi olurdu. Bu da korkak oynayacaktım ki. Gel gel güzelim gel. Sen böyle bir ye bunu. Ona bir de bunu ye. <clears throat> Güzel. Ben buradan bir can alayım. A D C oynarken biraz da sakin olmanız gerek. Öyle hemen kahramanı gördüğünüz zaman lap diye flash atmayın. Yani sizi alamayacaksa ve o pozisyonda değilseniz atmanıza gerek yok. Aynen, güzel de tuttuk onu. Tut kanka, yapıştır. Al bunu da. Hadi çok iyi. Öldür mü? Nice. Nice oğlum. Orada Milady almasaydı benim mermim onun peşine gidiyordu. Farkında mısınız? Vallahi onun peşine peşine veriyordu mermim. Oğlum kulelerin ha şeyi var değil mi? Dördüncü dakikada kapanıyor. yirmi beş saniye sonra, yirmi saniye sonra kapanıyor. Kulelerin kalkanı.
Her şeyde başkalarına bel bağlayamazsın.
Şuraya alalım hızlıca. Aç bunu da. Aç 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 aç. O gelecek ama koymayacağım kuleye. Kuleye al al al. Hadi eyvallah. Görüşürük. Şimdi gold'umuza baktığım zaman Lady'suna fark atmışık. Hatta iki bin yedi yüz bir gold da güzel bir gold. Şuradan bir alalım canımızı. Buradan bir de buna çökelim. Kanka geliyorum, sen onun canını azalt. Luban hala çok güçlü ya. Geliyorum kardeş. Luban oynarken dediğim gibi sakin olun. Ondan sonra saldırı tuşuna basın gitsin. Şöyle bir ortaya lap diye yapıştıralım füzemizi. Küt. Ölse tatlı olmaz mıydı? <laughs> Asist aldım. Güzel. Aha burada. O nereye geliyor? Mavisine geliyor. Çünkü bak şimdi buraya bir oyun yapacağım ama. Şöyle bir bırakalım bunu. Alamadım mı? Aldım. <laughs> Güzel. Pasifi arkadaşlar nerf yemesine rağmen yine de güzel hasar vuruyor. Yani o yönden sıkıntı yok. Şurada o lavuk. Ver onu bakayım. Eyvallah. Ne vurdum baksana direkt.
Yapıştır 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 yapıştır. Devam devam devam. Ne hasar vuruyorum görüyor musun? Eritiyorum, anında eritiyorum ya. Devam. Adamları yaklaştırmıyorum ki. Ya çok güçlü bir şey. Ultisini güzel kullandığınız zaman arkadaşlar bu kahraman çok efektif oluyor. Bunu söyleyebilirim. Şöyle bir de şeye girdik mi ormanlarına tatlı olur. Jungle'la birlikte buradan kule açarız diyecektim de gelmiyormuş. Baksana vurduğum yamuluyor lan.
Lütfen hırslarını azalt.
Flash'ım olduğu için güveniyorum biraz da arkadaşlar flash'ıma. Hadi. Onu da aldım, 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 aldım. İşte bu be. E diğerine de bir kill mi alabildim buradan?
İşlevselliğin sıfıra ulaştı. Kıyamam.
Jungle ölmemiş zaten. Birini ben aldım, birini de şey almış herhalde. Support almış. Jungle nasıl ölmedi lan? Aman flash'ı kullanma şeklimi gördün mü? Adamlar mala döndü. Görüşürük. Gel gel. Baksana şu hasara ya. Baksana şu hasara ya. Şu kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Çıkma çıkma kuleden gel. Çok fazla hasar vuruyorum ya. Support içimde arkadaşlar. Çok fazla güveniyorum. Şimdi içimde deyince biraz garip oldu ama. Kule altında alırım lan seni. Hayırdır oğlum. E, bu arada şeyleri de göstereceğim size zaten. Ee, hangi itemleri kullanıyorum, hangi şey tarzını kullanıyorum diye. Ben vuruyorum onlar çalıyor ya. Vurduklarımı çalıyor. Bitirmeyelim biraz. Geri çıktım. Aynen. Geri çık, geri çık, geri çık. Burada geri çıkın.
Gelecek bir yol arıyorum.
Geri çekil.
Oğlum geç. Millet niye vuruyorsun oğlum kuleye ya? Bak ya, bitirdi çocuk ya. Sanki biz gidip vurmayı bilmiyoruz. Neyse arkadaşlar ya. Luban oynarken böyle tatlı maçlar olunca bitmesini istemiyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi arkana sistem ve itemlerimi de göstereyim. Ona göre oynayın. Nasıl oynamanız gerektiğini de zaten gördünüz. Mermi gibi vuruyorsunuz yani. Hemen şimdi size göstereceğim. Yani nerfmiş, buff'mış, oymuş, buymuş, yok geri düşmüş falan hiçbir şey dinlemiyor. Yardırıyor reis gibi. Vurduğu masana bak altmış sekiz K. Yani daha dakika kaç lan? Dakika sekiz ya, dakikayla aynı gidiyorum anasını satayım. Daha yeni yeni vurmaya başladım. Karşı tarafta otuz K'nın üstüne çıkan yok. Anladın mı demek istediğimi? Yani dört, dört sıfır altı gidiyordu. Mükemmel bir oyun oynadık. Şimdi ben size Luban'ı nasıl dizmeniz gerektiğini de yapayım. Nerede bizim Luban? Ekipmanı bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın direkt. Hiçbir şey ellemeyin. Direkt bu şekilde yapın. Hatta şunun yerini değiştirin. Gördün mü? Çiçek oldu. Bu şekilde hep ekipmanınızı yapıyorsunuz. Ondan sonra arkana sistemi de bu şekilde arkadaşlar. Yağmacı, keskin gözler ve kırmızı ay. Baktığın zaman saldırı hızı, fiziksel can çalma, fiziksel delme, kritik oranı ve fiziksel saldırı. Farkındaysanız kan akıtan itemini almadan bile mükemmel bir can yeniliyordum. Bunun da sebebi işte buradaki can yenileme. O yüzden avantajlı çıkıyordum. O yüzden daha baskın oluyordum diğer rakiplere karşı. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Videoyu burada kapatıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.